Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bilgi Sarmal yayınlarından güzel bir fonksiyonlarda birebirlik ve örtenlik sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Sorumuzda demiş ki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir 4x eksi 7, gx eşittir x kare eksi 4x artı 3, hx eşittir x küp artı 1 fonksiyonları veriliyor. Buna göre fx ve hx birebir fonksiyonlardır ancak gx birebir fonksiyon değildir. Gx'in değer kümesi eksi 1 virgül sonsuz ise gx örten fonksiyondur. Görüntü kümesi gerçek sayılar olan f ve h fonksiyonlarından sadece f fonksiyonu örtendir İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci öncülde 3 fonksiyonun da birebirliğinden bahsetmiş. Burada tanımı kullanabiliriz diye düşünüyorum. Fx fonksiyonunun birebirliğini gösterelim tanımdan hareketle. Şöyle diyorduk. Fx1 eşittir fx2 iken, öyle değil mi? X1 eşittir x2 ise f fonksiyonu birebirdir. Fx1 f fonksiyonunda x gördüğümüz yere x1 yazarsak 4 tane x1 eksi 7 eşittir x2 yazarsak 4 tane x2 eksi 7 olur. Buradaki eksi 7'ler birbirini götürürse ve eşitliğin her iki tarafını 4'e bölersek x1 eşittir x2 gelir. Yani f fonksiyonu birebirdir. G fonksiyonunun birebirliğini incelemeden önce tam kare haline getirmemiz lazım. Bakın x kare eksi 4x artı 3. Yani x eksi 2'nin karesi olmak zorunda. Yani x kare eksi 4x artı 4. O halde artı 1 eksi 1 yazarsak şöyle aşağıda devam edersek gx eşittir x kare eksi 4x 3 ile 1'i topladım. Artı 4 eksi 1 şeklinde yazdım. O halde dediğimiz gibi gx fonksiyonu arkadaşlar biraz kaydırdık. Gx fonksiyonu. Şuradaki ifade x eksi 2'nin karesi, yanında da eksi 1 var. Şimdi tanımı kullanabiliriz. Gx1 eşittir gx2 yapacağız. Yani x yerine x1 yazarsak bakın x1 eksi 2'nin karesi eksi 1 eşittir. X yerine x2 yazarsak x2 eksi 2'nin karesi eksi 1 olur. Eksi 1'ler birbirini götürürse x1 eksi 2'nin karesi eşittir x2 eksi 2'nin karesi olarak kalır. Biraz kaydıralım. Yine göstermemişiz. Orayı siz zaten anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Eşitliğin her iki tarafının kare kökünü alırsak bakın kare kök ile kare giderken içerideki ifadenin mutlak değeri gelir. Yani mutlak değer x1 eksi 2 eşittir mutlak değer x2 eksi 2 olarak gelir. Bu ifade de şöyle dışarıya çıkar. Ya olduğu gibi çıkartırız. X1 eksi 2 eşittir x2 eksi 2 ya da bir tanesini eksiyle çarparız ki ikincisini çarpalım. X1 eksi 2 eşittir eksi x2 artı 2 olarak. Devam edersek bakın burada eksi 2'ler birbirini götürür. X1 eşittir x2 gelir. Fakat burada eksi x2 karşıya gelirken x1 artı x2 olarak gelir. Eksi 2'yi de diğer tarafa atarsak 4 olarak gelir. Arkadaşlar bakın burada x1 eşittir x2 gelmediği için g fonksiyonu birebir değildir. Şöyle biraz daha yukarı kaydıralım. G fonksiyonu birebir değildir. Burada da zaten öyle demişti. G fonksiyonu birebir değildir demişti. Eğer hx fonksiyonu da birebir gelirse birinci öncül doğrudur. Hx fonksiyonu x küp artı 1 demiş. X küp artı 1'de hx1 eşittir hx2 yapacağız. Yani x1'in küpü artı 1 eşittir x2'nin küpü artı 1 olarak yazdık. Artı 1'ler birbirini götürdü. Eşitliğin her iki tarafının küp kökünü alırsak X1 eşittir x2 gelir. Yani hx fonksiyonu birebir bir fonksiyon olur. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle bakalım arkadaşlar. İkinci öncüle bakmadan önce bir tik atalım birinci öncülü doğru bulduğumuza dair. İkinci öncülde demiş ki gx'in değer kümesi eksi 1 virgül sonsuz ise gx örten bir fonksiyondur. Arkadaşlar gx fonksiyonunun yanına yazdığım artı 1 ve eksi 1'i silelim bir. Bakın gx fonksiyonu tam olarak x kare eksi 4x artı 3. Şimdi bu fonksiyon bir parabol. İkinci dereceden denklem. Bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri bulabilirim. K değil mi? İlk önce r'yi bulsam eksi b bölü 2a'dan 4 bölü 2'den r'yi 2 olarak buldum. K'da x yerine 2 yazarak yani r'yi yazarak bulabiliriz. 4 eksi 8 artı 3 oldu. 4 ile 3'ü toplarsam 7. Eksi 8'de k eksi 1 olarak geldi. Yani gx fonksiyonunun alabileceği en küçük değer eksi 1. Demek ki arkadaşlar eksi 1'den büyük değerleri de alabilir. Çünkü eksi 1 değeri en küçük değer ise eksi 1'den büyük olan değerleri de alabilir. Eksi 1'den büyük değerleri alabiliyor. En küçük değer eksi 1 ise biz değer kümesini eksi 1 virgül sonsuz seçersek açıkta eleman kalmaz ve örten bir fonksiyon olur. İkinci öncül doğrudur. Burada eksi 1 değil de eksi 2 yazsaydı, yani şöyle eksi 2 virgül sonsuz yazsaydı arkadaşlar yanlış olurdu. Çünkü en küçük alabileceği değer eksi 1 olduğu için eksi 1'den küçük olan eksi 2 ile aradaki değerleri alamayacağı için örten olmazdı. Yani bu haliyle fonksiyon örtendir diyoruz. İkinci ifadenin doğru olduğunu söylemiştik. Telefon çaldı, hemen devam ediyoruz. Üçüncü öncülde f ve h fonksiyonlarından sadece f fonksiyonu örtendir demişti arkadaşlar. Örtenliği basit bir tabirle anlatırsak bakın şöyle bir iki küme çizersek şuraya 1, şuraya 2, şuraya 3, şuraya 4, buraya da 5 yazarsak aslında bunu hepimiz biliyoruz. 1 diyelim 3'e gitti, 2 de 4'e gitti, 5 açıkta kaldı. O zaman bu fonksiyon örten olmadı. Çünkü değer kümesinde açıkta eleman kaldı. Arkadaşlar aslında asıl mantık şu. Değer kümesindeki açıkta kalan 5 elemanını getirecek tanım kümesinde bir x elemanı yok. Bu yüzden bu fonksiyon örten değildir dedik. Şimdi bizim fonksiyonlarımıza geri dönersek fx fonksiyonu şöyle verilmişti. 4x eksi 7 ve fx fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmıştı. Şimdi fx fonksiyonu örten mi değil mi? Arkadaşlar reel sayılardan reel sayılara tanımlı, yani değer kümesinde reel sayılar var. Dolayısıyla biz bu soruyu tanımdan hareketle şöyle çözebiliriz. 4x eksi 7'deki tanım kümesindeki x'leri yazdığımız zaman reel sayı gelmeli. Peki x'i yalnız bırakırsak ne deriz? X eşittir reel sayılar artı 7 bölü 4 olur. Arkadaşlar reel sayılardan herhangi bir elemanı yazıp, herhangi bir elemanı, aklınıza gelen herhangi bir elemanı yazıp 7 ile toplayıp 4'e böldüğümüz zaman buradaki x tanım kümesinin elemanı reel sayı olur mu? Evet olur. Demek ki f fonksiyonu örtendir diyeceğiz. Yine aynı mantıkla hx fonksiyonunun örtenliğini incelerken arkadaşlar hx fonksiyonunu ne olarak vermişti? X küp artı 1 olarak vermişti. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlıydı. Yani ben burada tanım kümesindeki x'leri yazdığım zaman karşılığı olmak zorunda. Buradaki reel sayılarda boşta eleman kalmamak zorunda. Yani bu x küp artı 1 görüntü Reel sayı olmak zorunda. O halde x küp eşittir reel sayı eksi 1 diyebiliriz. Bu da x eşittir küp kök reel sayılar eksi 1 olarak gelir. Arkadaşlar ben buradaki reel sayılardan herhangi bir tanesini yazdığım zaman x reel sayı olursa, her zaman reel sayı olursa bu fonksiyon örtendir diyeceğiz. Bakın burada 2 yazsam, yok 3 yazsam şöyle olur. X eşittir küp kök 2 olur. Bu bir reel sayı mıdır? Evet, reel sayıdır. Bakın irrasyonel bir sayıdır fakat reel sayıdır. Unutmayın, reel sayılar rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların birleşimiydi. Peki ben buraya reel sayılardaki r yerine eksi sayıları yazsam burası tanımsız olur mu? Olmaz. Neden? Kökün derecesi tek. Dolayısıyla ben buradaki reel sayılar yerine ne yazarsam yazayım x bir reel sayı çıkacağı için arkadaşlar hx fonksiyonu da örtendir. Üçüncü öncüle geldiğimiz zaman ne demiş? F ve h fonksiyonlarından sadece f fonksiyonu örtendir demiş. Aslında biz ikisini de örten bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Bizim doğru cevabımız 1 ve 2 olarak geldi. Umarım çözümlerimiz sizin için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Üçüncü öncülde de tanımı kullandık. Biraz karışık gelmiş olabilir fakat biraz daha soru çözerek birkaç tane daha buna benzer bir soru bulursam eminim ki daha da açıklayıcı olacaktır.